Çocuklar, peki ne işe yarar bu hormonlar? Hı? Bu hormonlar cinsel isteğin kaynağıdır. Hatta diyebilirim ki insanın aşık olmasını sağlayan şey de aslında salgıladığı bu hormonlardır çocuklar. Peki ne işe yarar bu hormonlar? Hı? Bu hormonlar cinsel isteğin kaynağıdır. Hatta diyebilirim ki insanın aşık olmasını sağlayan şey de aslında salgıladığı bu hormonlardır çocuklar.
Hayda! Hayda!
Yok daha neler. Aa, yok daha neler.
Ay inanmıyorum size ya. Çocuklar çok çalışkan ki. Ya niye şaşırıyorsunuz? Ay çıtları bile çıkmıyor. Can kulağıyla dinliyorlar. Gözlerini bile kırpmadan dersi takip ediyorlar. Yani o derece. Evet. Çocuklar kim derse kalkmak ister?
Allah'ını seversen hocam. Ne olur hocam ben ya.
Sen gel. Çocuklar. Bir dakika. Yavaş. Bir dakika. Ay yapmayın. Ya.
Bak sen. Necmi Hoca.